Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Spike hücum oynuyoruz. Yine Yagiz'le ve birkaç arkadaşla gördüğünüz üzere Spike hücum oynuyoruz.
Yem çıktı.
Dolduruyorum.
Burada birileri var mı? Yok.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Ah! Arkada gelmiş. Özür dilerim arkadaşlar. Bu sefer biraz kötü oynadım.
Kazanmak için biraz alın teri dökeceğiz o kadar. Sonra gelsin zafer.
Yani kötü oynadım birazcık gerçekten. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Emir Karaman YT'de abone olmayı unutmayın. Çekilişleri var.
Tamam.
Önceki videomu izlememiş olabilirsiniz.
Hadi tezgah kuralım.
Zaten biraz geç gönderiyorum. İnternetim sömürüyor.
Av başladı.
O bizim değilmiş. Ya bizimmiş o ya.
Yem çıktı. Geri geleceğim.
Spike yerinde.
Ah, ışınlanıyordum ya.
Dikkat dikkat.
Orada Yaz Killjoy var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be, ah be. Harbi bu sefer çok kötü oynadım. Bu kadar kötü oynamasaydık. <laughs> Ne yapıyor bunlar ya? Oy. Oy.
Bu yarının son turu.
O cekete kan sıçratma Phoenix.
Guardian.
Dolduruyorum.
Arkadaşlar bence C'ye gidelim. Var. Alev rüzgar diye. Bak alev sonra rüzgar yazıyorsun ya, iki tane R var sonda.
Geri geleceğim.
Ara ve bul. Birini buldum. Birini buldum.
Orada var. Orada var Sky.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Ultim hazır. Buraya kadar. Yük yok. Yem çıktı. 3.
Son 10 saniye.
6 ya da 7 6 herhalde. Şey, bir tane garip korkunç bir karakter var.
Taraf değiştiriliyor.
Yoksa güme gidersiniz.
Son sayı.
Yok, bir tane vampir gibi bir tane oyun karakteri görünüyor. Yok, bulamadın mı? Şey ne var resimde?
C'de düşman görüldü. Av vakti.
Şaka gibi ya.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Spike yerleştirildi.
Av başladı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi hepsi orada.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Hadi be. Spike öbür tarafta. Sen Spike'a gitmeyi düşünüyor musun?
Tertemiz. Saldıranlar kazandı.
4-0. Ve böyle küçük bir videomuz oldu arkadaşlar. 5-6 dakikalık like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.